Enteresan günlerden geçiyoruz. Niye yaşıyoruz bunları? Neden yaşamak zorundayız? Bilmiyoruz. Bugün iktidar dese ki Merkez Bankası her türlü kararında ne derse onu yapabilecektir. Kesinlikle yorum yapmayacağız. Merkez Bankası ne karar alırsa alır, saygı duyacağız. Biz artık Merkez Bankası'nın alacağı kararlarla ilgili yorum yapmayacağız dese. Bundan sonra üniversitelerde rektörler kendi işlerinde seçilecek, siyaset kesinlikle müdahil olmayacak. Kurumun içinden hocaların, üniversite öğrencilerinin katılımıyla rektörler kendi işlerinden seçilecektir. Siyaset kesinlikle karışmayacaktır dese. Anayasa Mahkemesi üyelerini, yargı mensuplarını daha az siyasiler seçecek. Artık yargı daha bağımsız olacak yönde adımlar atılacak. Ve bu yönde adımlar atsa. Döviz kurları ne olur? Gerçekten ne olur? A K P'li izleyen arkadaş varsa, şu partili bu partili, muhalif iktidar yanlısı, ne olur? Ya samimiyetle, samimiyetle cevap bekliyorum. Ne olur? Çok basit değil mi? Döviz kurları düşer. Sadece bu, bu dediklerimle döviz kurları düşer. Bunu kimse bilmiyor mu? Biliyor, herkes biliyor. Döviz kurları düşerse ne olur? Akaryakıt fiyatları düşer, ulaşım maliyetleri düşer, enerji maliyetleri düşer. Dolayısıyla e, maliyetlerde bir düşüş olduğu için e, enflasyona yönelik bir e, rahatlama olur, düşüş olur. İnsanlarda bir nefes alma olur. Peki biz niye bunları yaşıyoruz? Bugün gene elektriğe, doğalgaza, akaryakıta zamlar geliyor. Niye? Biz niye bunu tercih ediyoruz? İktidar çıkıp diyor ki son zamanlarda yandaşları ve iktidarın söylemleri. Açlık yok, vicdansızlık yapmayın. Ne açı? Aç sefilsiniz, alkole parayı nereden buluyorsunuz falan filan. Aç olsan nasıl oturup da çay içersin, bak kafeler dolu bilmem ne. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben bugün bir araba sahibiysem, ev sahibiysem, belli bir gelirim varsa bunu bugünkü iktidara borçlu değilim.
Bana babamdan bir şeyler kalmışsa, kendimi idame ettirebiliyorsam henüz, bunu iktid- bugünkü iktidara borçlu değilim. Ama ben bugün iki yıl önce, üç yıl önce yaşadığımdan çok daha kötü yaşıyorum. Arabamı dışarı çıkartamıyorum. Sosyalleşemiyorum, dışarı gidemiyorum. Her zaman gidebildiğim kadar gezemiyorum. Bir otelde tatil yapamıyorum. Kendimi sıkmak zorunda kalıyorum. Kilolarca meyve alırken meyveyi seçerek alıyorsam, az az alıyorsam, tüketimim düştüyse, kendimi iyice sıkıyorsam, bunun sorumlusu yirmi yıldır bu ülkeyi yönetenlerdir. Benim gelirimin övgüsünü iktidar alamaz. Ama bugün yaşadığım sıkıntıların sorumluluğunu almak durumundadır. Gelelim muhalefete. Şimdi bir sürü arkadaş da bundan rahatsız olacak eminim. Ama gerçekleri konuşmak zorundayız bu ülkede. Muhalefet ne yapıyor? Muhalefet kendi tabanının, kendi muhalif alanının yan komşusundan ya da kendine yakın olan çeperden oy devşirmeye çalışıyor. Peki nasıl iktidara gelebilir muhalefet? İktidara oy verenleri ikna ederek, onları kendi tarafına çekerek iktidarı geçebilir. Yoksa kendi oyun alanındaki insanlarla alabildiği oy zaten onu muhalefette tutmuş. Gene aynı kesimden oy alarak, onların gazını alarak, onların dileklerini, arzularını, söylemlerini dillendirerek, süslü püslü laflarla bağırarak, şov yaparak, dillendirerek iktidarı geçme şansı maalesef yoktur. Yani birkaç da örnek vereceğim. Yine kimi arkadaşlar kızacak. Köprüye bayrak asmakla hiçbir A K P seçmenini, M H P seçmenini aa aferin çok güzel yaptılar diye ikna edemezsin. Kendi tabanından ya da yanındaki muhalif partiden seçmen devşirebilirsin ancak. Peki amaç iktidara gitmek değil mi? Amaç iktidarı değiştirmek değil mi? Peki yaptığınız eylemin sonucunda iktidarı değiştirecek bir sonuç alabileceğinizi söyleyebiliyor musunuz? Biz bu yaptığımız eylemle beş tane iktidara oy veren seçmeni ikna ettik diyebiliyor musunuz? Yine muhalefete bir söylem. Ee, şikayet.
İsimler savunulmaz. Siyasette nice isimler vardır. Dün öyle demiştir, bugün böyle demektedir. Dün o partidedir, bugün bu partidedir. Hatta sizin partilerinizde de vardır. Dün A K P'dedir, bugün C H P'dedir. Dün A K P'dedir, bugün muhalefettedir. Dün C H P'dedir, bugün A K P'dedir. İsimler savunulmaz. İsimler değil, davalar, olaylar, ideolojiler savunulur. Anlatılır halka. Biz neye neden karşı olduğumuzu insanları savunarak değil, olayları, ideolojileri, durumları anlatarak, insanları bu yönde ikna ederek gitmemiz lazım. Sizin il başkanınızı siz bizimdir dediğiniz zaman bana kaç tane iktidara oy veren seçmeni ikna edip de aa bak onu bizimdir dedi, tamam ben de bunlara oy veriyorum dediğini bana anlatın. Beni ikna edin. Ya artık yeter. Her zaman söylüyorum. Bugün siyasi partilerde mahalle temsilciliğinden genel başkanlara kadar konuşlanmış, oturmuş, mevki makam sahibi olmuş herkesin istifa etmesi lazım. Ya bırakın ya. Ya şu insan, bu insan ömrünün bir süresi var ve bir daha gelmeyeceğiz bu dünyaya ya. Ben niye bunları yaşıyorum ya? Ne yaşıyoruz biz bu ülkede ya? Bu vatandaşın sorunlarını çözmek bu kadar zor mu ya? Bu vatandaşın bu kadar sorunu var. İnanın köprüye bayrak asmak bunlardan hiçbir tanesi değil ya. Ya ben sokağa çıktığım zaman güvenlik hissedemiyorum. Sosyalleşemiyorum. Bir yerde oturamıyorum. Kendimi güvende hissedemiyorum. Artık vatandaşın, siyasi partilerin, iktidarın, muhalefetin, kentli insanların, aydın insanların artık oturup düşünmesi lazım. Şu kalıplardan çıkması lazım. Yeter artık. Bir şeyler yaşıyoruz ama biz ne yaşıyoruz ya?